Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yediden yetmişe herkesin çok seveceği, özellikle de çocukların vazgeçilmez lezzeti olan süt dilimi yaptım. Süt dilimi tarifinin tüm püf noktalarını bu videomda bulabilirsiniz. O zaman tarifimizin ilk olarak kremasını hazırlayarak başlayalım. İlk olarak bir paket kremayı bir kaba aktarıyorum. Ardından bir buçuk yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Ufak bir parça limon kabuğu rendeliyorum. Limon tadının çok baskın olmaması için iki üç damla limon aroma verici kullanıyorum. Bütün malzemelerimizi iki dakika karıştırıyorum. Ve şimdi de krem şanti ilave edip karıştırıyorum. Krem şanti kıvam alana kadar blenderla karıştırıyorum. Kare bir borcama yağlı kağıt serip kremamızı aktarıyorum. Marketten aldığım süt dilimini örnek alarak kremamızı onun boyutunda kesiyorum. Kremaya şekil verdikten sonra ilk olarak otuz dakika buzdolabında, daha sonra otuz dakika dondurucuda bekletiyorum. Ve şimdi kekimizi hazırlayalım. üç adet yumurtayı bir kaba aktarıp üzerine pudra şekeri ilave edip karıştırıyorum. Ve şimdi de sıvı yağ ilave ediyorum. bir su bardağı un ilave ediyorum. Kuru malzemelerimizi bir süzgeçten geçirerek ilave etmemiz daha iyi olacaktır. Şimdi de kakao ilave ediyorum. Kakaonun yoğunluğuna göre miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Benim kullandığım kakao biraz yoğun olduğu için bir su bardağı kullandım. Şimdi de bir su bardağı yoğurt ilave edip karıştırmaya devam ediyorum.
Şimdi de bir parça portakal kabuğu rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı portakal suyu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı vanilin ilave ediyorum. Ve bütün malzemelerimizi blenderla karıştırıyorum. Ve son olarak az bir miktarda kabartma tozu ilave ediyorum. Ve tüm malzemeleri son kez blenderla karıştırıyorum. Yağlı kağıt serdim fırın tepsisine hamurumuzu aktarıyorum. Kekimizi yüz seksen derece fanlı ayarda on dakika pişiriyorum. Buradaki en büyük püf noktamız hamurumuzun kabarmaması için beşinci dakikada on saniye kadar fırının kapağını açıp pişirmeye devam ediyoruz. Kekimize güzel bir şekil vermek için kenarlarını düzeltelim.
Ve işte süt dilimimiz hazır. Videomda da gördüğünüz gibi bu tarifi evde yapmak gerçekten çok pratik. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomda beğen butonuna tıklamayı, farklı tariflerimi görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarım hakkında düşünce ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.